Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Osmanlı şerbeti yapacağız. Ramazan'ın ilk günü. Gördüğünüz gibi buz gibi, görünüşü çok harika. Hazır içeceklerden daha çok sağlıklı. Gördüğünüz gibi. Yapım aşamasına geçelim isterseniz. Gayet çok güzel oldu arkadaşlar. Elimizde ne kadar meyve var ise mandalin, portakal, limon, elma, kivi, işte neler koymak istiyorsanız arkadaşlar, güzelce yıkıyoruz ve doğruyoruz ufak ufak. Gördüğünüz gibi. Bütün elmaları kabuklu olarak doğruyoruz esansını vermesi için. Ardından elma, kırmızı elma kabuklarıyla. Çünkü biz bunun suyunu kullanacağız. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra bu posasını süzüyoruz. Suyunu kullanıyoruz. Güzel bir kaynatılacak.
Böğürtlen var ise böğürtlen konulabilir arkadaşlar. Kuru elma da vardı. Bir arkadaşım hediye getirmiş. Ondan da ekledim biraz. Mesela Medine gülü çok güzel o renk veriyor buna. Böğürtlen olabilir. Kırmızı yapar kompostayı. Osmanlı şerbeti bu. Karanfil, tarçın, arzuya göre kokulu isterseniz. Ben meyve kokusu vermesi için sade bıraktım arkadaşlar. Ama karanfil ve tarçını denemişliğim var ve çok güzel oluyor. Harika oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Ve güzel arıtılmış suyla dolduruyoruz. Kuru meyve de var içinde. Elma yıkadım. Bunların hepsini güzelce kaynatılıyor. Kaynatıldıktan sonra süzülecek arkadaşlar. Kaynama esnasında çekim yap- yapmamışım. Orada bir eksiklik var. Ama böylece ateşe koyuyorsunuz. Süzdükten sonra şekerini ilave ediyoruz. Ee, şekeri de çok az ilave ettim arkadaşlar. Kilo almamak adına çok az. Yani susuzluğumuzu gidermesi için Ramazan'da. Tarçın, karanfil çok güzel gider. Ben sade yaptım arkadaşlar. Ve renk olayını da bu böyle sarı da kalabilirdi. Ben ilginizi çekmesi için biraz böğürtlen e, komposto almıştık hazır. Şişenin dibinde kalmış ve bu şişeden ilave ettim ona renk vermesi için. Üstündeki bu sarı acımsı tadı da alıyoruz. Topluyoruz ve atıyoruz. İşte böğürtlen kompostosunu hafif ekledim renk vermesi için. Gördüğünüz renk bu. Tadını az yaptım. Karanfil e, eklemedim. Tarçın da eklemedim. Ekleseydim de olurdu. Çok da güzel olur. Osmanlı şerbeti bu arkadaşlar. Beğeneceğinizi umuyorum. Afiyet olsun.